Bak bak. Bana bak. Sen yüzme biliyor musun? Git babanın yanına. Niye getirdin anne?
Altı yaşında alıyoruz bizler.
Öyle mi?
Altı yaş hocam.
Kaç yaşındasın sen?
O da yoksa girmek için can
O zaman yüzme öğretmiyor.
Bayan grubumuz da açıldı hocam.
Büyüklerin
Pazartesi ilk defa yapacağız.
Sen biliyorsun yüzme, ben sorma. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Var mı yüzme bilmeyen çocuklardan? Bir önce sen? Sen yaşın kaç? Yedi. Nerede annen baban? Nerede orada?
Evi gösteriyor herhalde.
Evin orada. E niye sen yüzme öğrenmek istemiyor musun?
Ben de hocaların öğrencisi mi halde?
Ha? Korkuyor, korkuyor ya. Sen söyle korkuyor yani. Sen de söyle. Ya ablası mı? Merhabalar. Sizler biliyorsunuz değil mi yüzme? Utanmayın ha. Yani diyelim.
Evet.
Değil mi şey?
Pazartesi yeni grubumuz var. Bayan grubumuz açılıyor.
Yetişkinlere de
Pazartesi yetişkin. Akşam hiç içeride kimse olmuyor. Sadece bayanlar oluyor. Yani yok.
Evet.
Gel burası şey. Bizim buradan
Çok değerli çocuklar, anneleri, babaları, yakınları, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllardan bu yana bu eğitim e, çalışmalarımız yüzme havuzundaki devam ediyor. Sloganımız şuydu: Mezitli'de yüzme bilmeyen kimse kalmasın diyorduk. Sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de. Geçtiğimiz hafta yüz elli öğrencimiz sertifikasını almıştı, yüz, yüzme öğrendi. Pardon, yüz otuz beş öğrenci. Bu kez de bugün de yüz elli öğrencimiz belgelerini alacaklar. Önümüzdeki haftada yetişkin kadınlarımız değil mi? Yetişkin kadınlarımız için akşam on yedide yani beşte başlayacak kurslarımız olacak. Kadınlarımız başvurabilir. Yine yetişkin erkeklerimizden de başvuru yapmak isteyenler başvursunlar. Onları da belli bir zaman diliminde onlara da kurslar vereceğiz. Yani çocuk olsun, yetişkin olsun, herkes Mezitli'de yüzmeyi bilsin istiyoruz. Hiç bunda utanmak yok biliyorsunuz.
Herkes bisiklete, bisiklet kullanmayı da öğrensin istiyoruz. Mezitli'nin ayrıcalığı her yerde belli olsun istiyoruz. Bu sene içerisinde yine çocuklarımız için kapalı yüzme havuzu yapacağız. Kışın da çocuklarımız bu yüzme havuzundan yararlansınlar istiyoruz. Yine bu beş yıllık zaman dilimindeki ana hedefimiz çocuklar bu kez. Geçen beş yıl kadınlarımız olmuştu. Eylül ayı içerisinde iki tane anaokulumuz daha hizmete girecek. İki yeni okulumuz daha oluyor. Üçün, üç anaokulumuz olmuş olacak. Milli Eğitim'e bir tane yer verdik. Yine Mezitli Belediyesi Anaokulu adı altında o da açıldı. Yine Kuyuluk'taki Tabiat Parkı'nı Orman Bakanlığı'ndan biz aldık işletmesini. Sizler de buyurun gidin görün, çok güzel oldu. Eskisinden çok daha bakımlı ve temiz, yararlanabilirsiniz. Onun içerisinde de Milli Eğitim'e bir yer var, verdik. Ee, oraya da yine bir anaokulu yapılmış olacak. Kuyuluk'taki Tabiat Parkı'nın içerisine. Yine sizlerin ve çocuklarımızın yararlanacağı çok etkinlik var ama ben bir iki tanesini söyleyeceğim. sekiz Eylül'e kadar devam eden, başlamış olan şu anda amfitiyatroda tiyatro günlerimiz devam ediyor. Tiyatro etkinliklerimiz var. Hepinizi bekliyoruz. Yine Aqua Park içerisindeki yüzme havuzumuzun bulunduğu yerde yazlık sinema devam ediyor. Belediye sayfasından takip edin. Bu yıl tamamını ücretsiz yaptık film gösterimlerinin. Lütfen gelin bu sıcak günlerde evde sıcak havada balkonunuzda da olsa oturmayın. O su serinliğinin eşliğinde yazlık sinemada çocuklarınızla beraber filmlerden yararlanın istiyorum. Yine bu sene yaptığımız Tece bölgesinde Mutlu Yaşam Köyü'nü gerçekleştirdik. Orada gece kalma imkanı da var, yemek yeme imkanı var. Çocuklarınızla tüm yetişkinlerin de istifade edebileceği çok güzel bir mekan oldu. Gerekli bilgileri belediyemizden alırsınız. Yine belediyemiz sayfasından öğrenirsiniz. Ee, Türkiye'de örnek olan bir yer oldu. Kültür merkezimizi tamamladık, bitirdik. Ekim ayında artık her gün neredeyse etkinlik olacak. Büyük olasılıkla devlet tiyatrolarıyla da sözleşme imzalayacağız. Devlet tiyatroları da oyunlarını Ekim ayından itibaren artık kültür merkezimizde sergileyecek. Ee, sanat dolu günler olacak.
En önemli konularımızdan birisi sahillerimizdi biliyorsunuz. Hazineye aitti. Uzun uğraşlardan sonra bir hafta önce nihayet onu ücreti karşılığında bazı bölgelerini kiralamasını yaptık. Bir bölümünü de biz işletiyoruz. Özellikle Viranşehir'de herkesin bildiği Pompeipolis Halk Plajı denen yerde büyük değişiklikler yaptık. Uygulamada değişiklik yaptık. Oraya Mezitliler, altını çizerek söylüyorum, Mezitliler gelsin istiyorum öncelikle. Mezitlili kadınlar tek başlarına gelsin istiyoruz. Her neye mal olursa olsun, kim eleştirirse eleştirsin, bazı uygulamalar yapıyoruz. Son yaptığımız değişiklikle Mezitli Viranşehir plajının bulunduğu bölgeye giriş, park dahil olmak üzere duş, gölgelik, soyunma odası, tuvalet hepsi ücretsiz olmak üzere beş liradan giriş ücreti yaptık. Pazar günleri için on lira yapacağız bunu ve oradaki profil tamamen değişti. Hepinizin gitmesini istiyorum, görmesini istiyorum. Kimse çekinmeden orası şöyledir veya böyledir gibi eski laflara bakmayın. Tamamen değişti. Rahatlıkla aileler ve kadınlarımız, kızlarımız da dahil artık o Viranşehir'deki parka ve plaja rahatlıkla gidebileceksiniz. Yine bu sene başlayacağız Tece bölgesinden. Tüm sahili boydan boya aydınlatmasını gerçekleştireceğiz. Güvenlik içerisinde yirmi dört saat geceleri de sahilden herkes yararlanacak. Yürüyüş yolu ve bisiklet yolunu yine ıslah edeceğiz. Büfeler olacak. Tuvaleti sayısını çoğaltacağız. Yani Mezitli sahili bu sene tam olur demiyorum ama seneye sezona tam hazır halde her noktasında Tece'den başlayarak sizlerin beğeneceği bir sahil haline geleceğini umut ediyorum. O konuda çalışmaları yapıyoruz. Sizler de bize yardımcı olun. Bir taraftan tabii ki yüreklerimiz, ciğerlerimiz yanıyor. Türkiye'de hala şu anda özellikle Antalya, Muğla bölgesinde yangın devam ediyor biliyorsunuz. Biz geçtiğimiz haftalarda Aydıncık bölgesine, Silifke bölgesine her türlü yardım yaptık. Araç yardımı yaptık. İhtiyaçları neyse onları karşıladık.
Bu sabah da Antalya bölgesine iki tır yine onların ihtiyacı olan sizlerin desteğiyle, sizlerin yapmış olduğu yardımlarla onların özellikle kuru gıda ve ev tekstili anlamındaki ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde malzemelerimizi yola çıkardık. Hiç duyuru yapmadık bu konuda, biliyorsunuz sizlerden hiçbir şey istemedik ama Mezitli halkı gerçekten hayırsever. Biz hiçbir şey söylemeden kendiliğinden siteler, apartmanlar, muhtarlıklar gerekli malzemeleri topladılar, yardımları getirdiler. Biz de tırlarla Antalya'daki bu muhtaç olan ailelerimize, insanlarımıza sizlerin yardımınızı ulaştırıyoruz. Ama bu acı varken elbette ki çocuklarımızın da bu yaz gününde, sıcak günlerde yakında okulları açılacak. Okulları açılmadan önce hem yüzmeyi öğrensinler hem de güzel işlerle uğraşsınlar istiyoruz. Yıl boyunca da yine belediyemizin tüm kurslarından, etkinliklerinden yararlanmalarını diliyoruz. Biliyorsunuz burada hepsini saymıyorum ama bale kursu, jimnastik kursu, satranç kursundan aklınıza ne gelse elli altmış tane belki yüze yakın kurslarımız var. Hem çocuklar hem yetişkinlerin bunlara katkısını bekliyoruz. Bugüne kadar verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyorum hepinize. Mezitli gerçekten Türkiye'de örnek bir ilçe olmaya doğru gidiyor. Çok daha güzel olacak ama bunu sizler yapıyorsunuz. Sizlerden aldığımız güvenle ve destekle yapıyoruz. Ben yapmıyorum bunu. Ama kentte bir hata varsa, bir eksiklik varsa, bir kusur varsa her zaman söylüyorum, o benim kusurum. Hiç kimsenin değil. Hiç kimseye bahane bulmuyorum. Hata bendedir. Ama siz bana yol gösterin, şikayetlerinizi bildirin, beraber çözelim. Mezitli'yi Türkiye'de en iyi yaşanan bir yer haline getirelim. Artık yurt dışından da insanlar belediye Mezitli'ye geliyor ve yerleşmeye başladılar. Turizm yönünden de hem değer artışı oldu hem de iç turizmin dışında artık dış turizm de gelişti. Özellikle Tece bölgemiz yabancı ülkelerden gelen konukları ev sahibi olmaya başladı. Siz her şeye değersiniz diyorum. Bize destek olun, çok daha güzel şeyler yapalım. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sizden alıyorum. Evet, Derin Köse.
Efe Yurdaer.
Tamam değil mi? Teşekkür kadar suya giriyoruz. Reyhan Hocam, dağılın. Dağılın.
Hayır, elini bırakma. Hadi. Hadi Beyza. Hadi kızım, hadi.
Evet, tekrar ayaklar, kollar uzun, kafalar içeride. Başla. Çok daha hızlı yapabilirsiniz bence. Evet, herkes olduğu yerden tekrar çıkıyor ve deminki yerimize tekrar dönüyoruz. Sakince, yavaş yavaş. Herkes halının üstünden devam edecek. Halının üstünden. Herkes eski oturduğu yere geçiyor. Eski oturduğumuz yere geçiyoruz.
Tamam. Hadi geçin. Hemen hemen şuna.
Sen orada kal işte. Ben buradan sonra götürürüm. Sen oradan gelenlere bakarsın, ben buradan. Hadi beyler, hadi az kaldı hadi. Devam, vur ayakları, vur ayakları vur.
Evet, hazır.
Şevval, kariyer rekorunu kır hadi.
Bravo kızım. Yok kafayı. Kulaç atmazsan gidemezsin. Kulaç at. Kulaç at. Kulaç at. Kulaç at.